Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
CHP vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, CHP.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi İncesu'da kazandığı takdirde beklentileriniz neler?
Beklenti sıfır. Sıfır yani.
Neler görmek istersiniz İncesu'da? Bir şikayetiniz var mı?
Şikayet ben aslı buralı değilim. Ben daha yeni buraya taşındım. Hani geldim yani burada ev arıyorum. Doğru düzgün iş de yok yani. Hani sıkıntılı yani. Bütün durum sıkıntılı yani.
İş istihdamı konusundan mı sıkıntı?
Evet, her şey sıkıntılı yani.
Teşekkürler.
Abicim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Refah Partisi'ne, yeniden Refah Partisi'ne oy vermeyi düşünüyoruz.
Zekeriya Karayol'a mı?
Zekeriya Karayol'a oy vermeyi düşünüyoruz. Mevcut olan Mustafa İlmek'ten hiç memnun değiliz.
Neden peki?
Vallahi masrafları ve yaptığı hizmetleri yandaşlara yedirdikleri, içirdikleri ortada malum. Ondan sonra hizmet göremedik. 5 yıl boyunca hiçbir şekilde vatandaş memnun değil. Vatandaş marka değeri yüksek olan Sayın Zekeriya Karayol'u özledik. Kendisinin oyumuzu da vereceğiz, desteğimizi de vereceğiz. Sadece bir marina diye bir yer yapmışlar adamlar. Kendileri çalıyor, kendileri oynuyor. Efendime söyleyeyim, personel giderleri, masrafları bize, vatandaşa hizmet olarak geriye dönmüyor.
Peki İncesu'da bir vatandaş olarak bir şikayetiniz var mı?
Her türlü şikayetimiz var.
Ne gibi örnek verir misiniz bize?
Nasıl bir şikayet istiyorsun ki? Hizmet olmayınca neyini şikayet edecek ki? Neyi doğru yaptılar ki? Hizmet göremedik.
Ne isterdiniz peki?
Vallahi arkadaşların 2019'da bir sürü projeleri vardı. Seracılık, otelcilik bilmem ne. Ne yazık ki hiçbirini gerçekleştirmediler, yapmadılar. Ağustos böceği gibi, çekirge gibi saz çaldılar. Şimdi de biz de bunlara gerekeni 31 Mart'ta Allah'ın izniyle yapacağız.
Büyükşehir Belediyesi'nde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi ben Cumhur İttifakı'nın mensubuyum yani. Cumhur İttifakı'ndan başka hiç kimseye benim oyum nasip olmaz. Yeniden Refah'ta zaten Cumhur İttifakı'nın bir paydaşı olduğu için gönül rahatlığıyla Zekeriya Karayol'a oyumuzu vereceğiz. Ve Büyükşehir'de de Sayın Cumhur İttifakı'na Milliyetçi Hareket Partisi mensubu olarak Memduh Büyükkılıç Beyefendi'yi destekleyeceğiz.
Teşekkürler abi. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi hangi partiye vereceğimizi de bilemiyor da burada hiçbir faaliyet yok.
Strese giriyorum. Ben 4 seneye yaklaştı buraya geleli. Camiden ev, evden cami. Başka bir yer yok.
Peki İncesu Saraycık'ta neler görmek istersiniz yenilik olarak?
Ya yenilik olarak arkadaş bir mesela dükkanlar yapılsın, bir çay ocağı olsun, bir berber olsun, bir bilmem ne olsun. Ondan sonra burada iki tane bakkal var, istediği fiyata veriyor.
Sağlık ocağı olsun.
He.
Denetim oluyor mu peki oralarda?
Ne denetimi arkadaş, denetimliği yok ya.
Denetime gelmiyorlar mı?
Yok yok, ben görmedim, denetimliği yok.
Peki siz önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partilere oy vermeyi düşünüyorsunuz? Hangi partiye pardon?
Ya ben
Vallahi
Aklınızda bir isim var mı şu anda? Zekeriya Bey, Mustafa Bey, Recep Bey.
ben şimdi onların adlarını da bilemiyorum da ben şimdi hükümetten hangisi hükümetten tarafsa ona vermek istiyorum. Çünkü o hükümetten yarar görür, fayda görür. O birileri göremez. O birileri hükümetten taraf olan 5 lira alıyorsa o bir taraftan olan 3 lira alır. Onun için ben hükümetten taraftana vereceğim. Yani AK Parti'den tarafta. He.
Peki, teşekkürler.
Allah
Yerel
konuşamam.
Allah.
seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben konuşamam. Benimki de
Mustafa İlmek mi, Zekeriya Karayol mu, Recep Bey mi?
benimki daha belli değil abi.
Hangi isimler konusunda kararsızsınız peki?
Ben isimlerini de bilmiyorum.
Hangi partiler konusunda kararsızsınız peki?
Ben refah, yeni refah vereceğim.
Zekeriya Bey yani, Yeniden Refah Partisi. Evet.
Sen biliyorsun. Ben yeni refah vereceğim.
Evet, Yeniden Refah Partisi'nin adayı Zekeriya Karayol.
He. Ben ona vereceğim.
Peki İncesu Saraycık'ta ne gibi şikayetleriniz var?
Valla her yönden var. Bir doğru dürüst yolumuz yok, arabanın saati yok, bir şey yok.
Yol yok. He. Bir arabaların
Hiç onları hiç bilmiyor.
Peki neler görmek istersiniz İncesu Saraycık'ta? Neler yapılmasını istersiniz siz bir vatandaş olarak?
Ya sağlık ocağı, başta sağlık ocağımız olması lazım.
Sağlık ocağı.
Sağlık ocağı yok ondan sonra. Buranın daha çok işi var. Çok abi.
Örnek verir misiniz bizlere biraz daha?
Nasıl örnek verek be? Nasıl örnek vereyim? Hı? Yoldan yok, yok, şey yok, sağlık ocağı yok. Doktor geliyor caminin içinde muayene ediyor. <laughs> Hadi.
Doktor camide muayene diyor.
Cami, Perşembe günleri gel camide muayene ediyorlar.
Camide arkadaş. Ne olacak? Her şeyi istiyor işte.
Peki İncesu Saraycık'ta iş istihdamı nasıldır?
İş istimazı herkes işinin fabrikaya gidiyor, geliyor. Emekliler de burada yatıyor.
Peki sizler emekliler olarak, sosyal faaliyet olarak neler görmek istersiniz Saraycık'ta?
Ben emekliye diyelim, işe de diyelim. Bu emekliye sor.
Saraycık'ta faaliyet olarak neler görmek istersiniz peki?
Ya faaliyet olarak neler görmek işte, bir eğlence yeri mesela, bir oturup çay ocağı, kahve gibi, ondan sonra olsa çok güzel olur.
Kahve gibi.
He.
Peki, çok teşekkür ederiz sizlere.
Biz de teşekkür.
İyi. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
CHP'ye vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
Peki İncesu'ya yeni seçilecek belediye başkanından beklentileriniz neler?
Vallahi bizim bu sitenin çok şeyleri eksik.
Saraycık Mahallesi'nde ne gibi eksiklikleriniz var peki sizin?
Mesela örneğin şurası cami.
Evet.
Caminin hoparlörü şeyden duyulmuyor. Caminin yağmur yağdığı zaman, ufak bir yağmur yağdığı zaman bütün her tarafından sular akıyor. Ondan sonra çöp sorunları var. Çöpü insanlar sokağa atıyor. Evvela yani gerçi belediye başkanının işi değil ama okuldan bu çocukları veya aileleri yetiştirmek lazım ki bu çöpleri sokağa atmasınlar. Birinci şikayetim benim bu. Başka sormak istediğiniz?
Peki yenilik olarak Saraycık Mahallesi'nde neler görmek istersiniz?
Saraycık Mahallesi'nde mesela bir market, bir tane değil hatta bir iki tane market olmasını isterim. BİM veya 101 gibi.
Bölgede bir şikayetiniz var mı peki?
Bölgede şikayetimiz yani aslında sitenin çok eksikleri var ama
Örnek verir misiniz mesela bize?
mesela
Sen söyle.
neler var? İşte dediğim gibi evvela bir market, bir de yollarda çok sıkıntı var. Her 15 dakikada bir arabanın olması lazım. Sıkıntı çekiliyor buradan inip çıkarken. Önemli olan da bu.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti. <laughs>
Peki İncesu'da bir şikayetiniz var mı?
Hayır, hiç olmadı. İşte kötü bir şey görmedim başkasında da.
Peki Saraycık Mahallesi'nde neler görmek istersiniz?
Orayla bura aynı bir gibi. Varsın oraya dostsun, buraya dostsun.
Yenilik olarak neler görmek istersiniz peki?
Yenilik. Yenilik buranın acil şeysi market. Çünkü bir tecik var, çok kazıklanıyor. Yolu erkekler bilir, yolu ben bilir. <laughs> Hava sait sıklaşması daha iyi olur tabii.
Peki.
Evet, sakatım da. <laughs>
Peki, teşekkürler. Seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
İncesu'da peki bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Hiçbir şikayetimiz yok. Başkanımızdan memnunuk. Memnunuk.
Peki açıklanan yeni emekli ücreti hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşük ya, biz bir şey düşünemiyoruz. Ne yapacağız? O devletin verdiği. Devlete karşı gelemek. Ne verirse Allah bereket versin.
Teşekkürler.